Yeni bir oyuncak çıkmıştı. Boxy Boo. Üzerinde yıldız olan kocaman bir kutu. Yandaki kolu birkaç kez çeviriyorsun ve içinden her seferinde yeni oyuncak veriyor. Wow, şuna bakın. Çok güzel. Ve yeni bir oyuncak daha. Bir de müzik sesi var ki güzel mi güzel, deli gibi dans ettiriyor. Süpersin Boxy Boo. Bu şekilde devam. Şimdi kolu biraz daha çevirelim. Wow, yeni bir oyuncak daha. Bir sürü oyuncağım oldu.
Ne yapıyorsun Dila?
Ne yapayım dış ses? Boxy Boo'mla oyun oynuyorum baksana.
Yetmez mi ya? Bir sürü oyuncak çıkartmışsın, şuna bak.
Yetmez yetmez. Dış ses. Bak 94. kez çıkana bakar mısın? 94 kere çevirdim ve zıplayan hamur çıktı.
Şaka mı?
Yani her seferinde yeni bir şey çıkarabiliyor.
Çıkmamış mıydı hiç?
Bunu da buraya koyuyorum bu arada.
Aa, Dila ya.
Bak ne kadar güzel oyuncaklarım. Çok güzel.
Yani gizli sığınağımı görmeye gelecektin.
Vallahi gelemem valla. Boxy Boo'yu çok severim.
Söz vermiştin Dila.
Canım Boxy Boo. Ay, söz vermiştim değil mi ya?
Evet yeter ya, çevirip durma şunu.
Çevireceğim ama önce geleceğim sığınağında birazcık zaman geçir.
Ah tamam, gelecek misin?
Az bir şey, evet ama az bir şey.
Gelecek misin? Tamam.
Söz ver az bir şey.
Söz söz. Hadi gel azıcık bir göstereyim her şeyi.
Tamam hadi o zaman gel gidelim. Az bir şey hadi gel.
Tamam.
Sığınak sığınak diyorsun, beni salona getiriyorsun da ses.
Sığınağa geldik Dila.
Nerede sığınak? Salondayız şu anda.
Nasıl sığınak burada işte.
Nerede? Masanın üstünde mi senin sığınağın?
Hayır Dila, sığınak burada, görmüyor musun?
Dış ses masayı gösteriyorsun ve sığınak diyorsun, görmüyorum.
<laughs> İşte gizli sığınağım Dila.
Niye gidiyorsun? Ne? Gizli mi? Nesi gizli?
Sen bile anlamadıysan süper. Bak şimdi iyi izle.
Göremiyorum hiçbir şey. Ne?
Şunu çek, sandalyeyi çek.
Evet çektim. Evet.
Çek. İşte gizli sığınağım.
Aa, bu ne böyle? İnanmıyorum dış ses, bu ne yapmışsın?
İçine girsene.
Giriyorum hadi. Nasıl bir sığınak bu böyle dış ses?
Dila bak nasıl bir sığınak biliyor musun? Her şeylerimiz var.
Çok güzel gerçek. Evet gördüm, her şeylerimiz var gerçek.
Anlatayım mı sana? Bak çok uğraştım.
Anlat, bunlar kumbara.
Bunlar kumbara.
Evet. Var.
Her geldiğimde birer lira atıyorum.
Nasıl yani 1 lira?
Bak 3 lira at bakayım.
Evet tamam.
Buna bir tane atıyorum. Buna bir tane, ona bir tane atıyorum.
Hadi. Anladık yahu, dur bakayım.
Evet bak. Ha, Allah uçtu.
Allah para. Para gitti.
Ha, ha.
Al al parayı al, al çocuk. Al al.
Al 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 al.
Bozulmasın.
Aa, Dila.
Bu senin, evet, senin gibi biraz beceriksiz.
Oh, neyse bu parayı ben alayım en iyisi.
Sen al en iyisi onu.
Tamam.
Şimdi buna yapalım.
Öbürünü bak. Ah, dur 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 şuna da koyayım.
<laughs>
Alacak. Alacak. Ha, Allah ya yine alamadı.
Dış ses, senin gibi beceriksiz demiştim.
<laughs> Tamam izle.
Bak şimdi beni izle, tamam mı? Bu benim.
Hadi o sensin.
Şimdi bak şimdi bu benim.
Heh.
Hadi alacak mı?
Alacak mı?
Tabii ki ben alırım parayı. Na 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 na. Al bakayım yavrum. Al bakayım bak.
Aa, Dila.
Gördün mü? Bu benim. Bu ne biliyor musun? Bu da Melo.
Melo. <laughs> Melo hadi ye bakalım.
Melocuk. Al bakalım. Hadi Melo ye.
Parayı
Melo. Melo yer. Melo yer açıkçası.
Yedi parayı.
Vallahi çok güzelmiş.
Çok iyi.
Başka bir şey yoksa ben gidiyorum.
Ha, bir şey daha var.
Ne?
Hayır hayır gitme.
Ne?
Nereye gideceksin ya?
Gideceğim, Boxy Boom'a gidiyorum ya.
Hayır Dila ya. Bak çizelge bile yaptım.
Neden ya? Ne?
Ona bak bari.
Aa, ne çizelgesi? Dur bir bakayım o zaman.
Evet.
Sığınak çizelgesi mi? Bu ne ya? Ne demek istiyorsun burada?
Bak ne biliyor musun Dila bu?
Neymiş?
Sığınağa geldiğimiz günleri işaretliyoruz. Bak Dila Kent hiç gelmemiş.
Yani? Ay.
Bugün gelmiş sadece.
Evet.
Ben hep gelmişim ya.
Ne yapabilirim dış ses?
Niye gelmiyorsun sığınağa?
Çünkü benim Boxy Boo'm var ve şu anda gidip Boxy Boo'yla oynamak istiyorum.
Ah hayır hayır gitme.
Hatta gideceğim.
Dur dur dur.
Neden?
Çok gizli bir şey göstereyim mi sana?
Neden gitmiyormuşum? Çok mu gizli?
Sana çok önemli bir şey göstereyim.
Gerçekten mi çok önemli?
Evet çok önemli.
O zaman göster hadi. Ne?
Bak orada bir sandık var.
Oo, inanmıyorum.
Üstünde ne yazıyor?
Top secret yani ne diyor?
Evet.
Çok gizli. Açayım mı?
Açmak ister misin?
Çok isterim dış ses.
Aç aç o zaman.
Açayım o zaman. Vallahi çok heyecanlandım ha.
Aç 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 Dila.
Açıyorum, biraz ağırmış. Bunun içinde hiçbir şey yok. Saman var. Dalga mı geçiyorsun benimle? Samanlar mı gizli olanlar?
Hayır hayır Dila ne dalga geçeceğim?
Nasıl?
İçinde işte.
İçinde mi? Aa, dış ses ya.
Baksana.
Baktım da bu çıktı
Top Tam bak çok güzel değil mi?
Top atan ne işimize yarayacak ki?
Nasıl?
Top mu atacağız yani?
Aa, ne yaptın?
Ne yapayım, top atan dedin.
Dila niye top atıyorsun bana?
Dış ses vallahi sığınağını sevdim ama sıkıldım açıkçası biraz.
Aa, niye sıkıldın?
Ben gidiyorum, Boxy Boom'a hediye çıkaracağım.
Dila, ah bu kadar mı? Bu kadar mı duracaktın?
Evet bu kadar, gidiyorum. Bay bay.
Of ya.
Çok heyecanlıyım ya. Acaba Boxy Boom ne oyuncaklar verecek? Yeni yeni oyuncaklar. Aa, bu ışık ne ya? Işık yanıp sönüyor aşağıda. Biri mi var acaba? Hey, biri mi var orada? Ay göremiyorum. Dış ses çabuk buraya gel.
Ne oldu Dila?
Gel, gel, gel. Aşağıda biri var galiba.
Ne? Biri mi var? Top atanı getirdim o zaman.
Dış ses top atan bunu niye getirirsin ya?
Ah, ne yapıyorsun Dila?
Al bunu cebine koy ya.
Aa!
Dış ses aşağıdan ışık geliyor bak, görmüyor musun?
Gece lambası gibi bir şey bu Dila.
Hiç gece lambasına benziyor mu sence?
Evet, bayağı gece lambası gibi bir şey.
Dış ses saçmalıyorsun ya. Dur bir daha bakacağım belki. Bakıyorum ama hiçbir şey göremiyorum dış ses. Düşeceğim şimdi buradan ya. Ah, ayak gördüm. Bir ayak var orada. Işık söndü ama adamı da göremiyorum dış ses.
Bir şey yapmamız lazım Dila.
Doğru söylüyorsun. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Aşağı inelim.
Ah!
Ama şu top atan vardı ya. Onu ver bak.
Evet burada.
Evet bunu ver. Bununla gideceğiz.
Hani işe yaramazdı Dila?
Yapacak bir şey yok. Başka bir şey var mı yanında?
Yok.
Yok. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Gel benimle. Allah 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 Allah.
Koşuyor muyuz? Allah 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 Allah.
Videoyu çok kısa bölüyorum çünkü size harika bir oyundan bahsedeceğim. Oyunun adı Genshin Impact. Genshin Impact 7 farklı güce sahip olan Teyvat kıtasında geçen macera dolu bir açık dünya RPG oyunu. Oyunda maceralara atılacak ve Teyvat'ı keşfedeceksiniz. Bu arada oyunda özgürce dolaşabilir, görevleri tamamlarken arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz. Genshin Impact'in bize harika bir sürprizi var. Oyuna 7 Aralık itibariyle Türkçe dil desteği ve lokalizasyon geliyor. Yani macera Türkçe dil desteğiyle hız kesmeden devam ediyor. Genshin Impact'te savaşarak, koşarak, yüzerek, tırmanarak, uçarak maceralara atılabileceğiniz ve arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz kocaman bir harita mevcut. Ayrıca sizlerin de katılabileceğiniz ve influencerlarla birlikte takım olabileceğiniz harika bir turnuva da düzenlenecek. Genshin Impact 2020 yılında App Store'da ve Android'de yılın en iyi mobil oyunu ödülünü aldı. Ayrıca 2021 yılında The Game Awards tarafından en iyi mobil oyun seçildi. Sizler de bu benzersiz dünyanın bir parçası olmak isterseniz PlayStation 4, 5, iOS, Android ve PC üzerinden açıklama kısmına bıraktığım linkten oyunu ücretsiz indirebilir, ön kayıt oluşturabilir, Genshin Impact'i deneyimlemeye başlayabilirsiniz. Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Kimse yok burada dış ses.
Dila yanlış görmüş olmayasın.
Nasıl yanlış görüyorum? Böyle ayak vardı dış ses ya.
Aa,
Oh, Boxy Boom burada. Onu çaldı diye çok korkuyorum.
Oo, Boxy bu burada.
Canım Boxy Boom valla.
<laughs> Aa, oyuncakları da almamış Dila.
Ay dış ses. Her şey tam. Vallahi tam.
Ah Dila, Dila. Banyodan ses geliyor.
Dış ses bekle. Gideyim bakayım o zaman.
Evet, banyodan ses geldi.
Bekle bekle bekle.
Hemen hemen top atanı çıkar.
Ah, işte orada. Dış ses.
Nerede göremiyorum. Nerede? Ah, ne oldu?
Gördüm işte. Bir açayım da. Ah, işte orada. Dış ses gördüm. Kaçma. Nereye kaçıyorsun? Top atan neredeydi? Şunu sıkayım da. Ay yapamadım ya. Sıkamıyor bu adam.
Sıksana Dila.
Adam da gitti ya.
Oh, aa!
Gitti ya. Of ya.
Adama sıkacaksın, nereye sıktın ya?
Gitti adam. Göz göre göre gitti dış ses ya.
Aa, vallahi Dila gitti.
Of ya. Vallahi başaramadım.
Peki ne yaptı içeride burada
Bilmiyorum ama Boxy Boo'mun yanına kesin ona bir şey yaptı.
Ne?
Bakmam lazım.
Hemen bakalım.
Hadi gel gel. Canım Boxy Boom, iyi misin bebeğim benim? Aa, iyi valla.
İyi mi Dila?
Dış ses iyi gibi görünüyor valla.
Aynı mı? Aynı mı?
Bıraktığım gibi evet.
Tamam.
Bir şeye de bakacağım. Şimdi bunu çevireceğim, oyuncak verecek mi?
Evet.
Bozduysa oyuncak vermez valla.
Aa, doğru doğru. Çevir. Aa, bu verdiği benim olsun mu?
Hadi bakalım canım. Olsun hadi vereyim. Ne yapayım?
İyi tamam, çevir çevir bakayım.
Hiç paylaşmayı sevmem ama.
Tamam. Bu niye böyle ses çıkartıyor?
Ne bileyim ben, bu da dans sesi değil ki. Bu garip bir ses.
Eskiden böyle mi ses çıkartıyordu?
Çıkarmıyordu ben bunu. Ah!
Ah, bir dakika, bir ses geldi içinden. Canavar gibi bir ses.
Dış ses. Evet öyle.
Dila çevirmeyi bırak şunu.
Ah! Bir şey söyleyeceğim.
Ah, bir daha ses geldi, bırak şunu.
Duydun mu sesi? Dış ses.
Kaçalım.
Kaçalım mı?
Kaçalım Dila.
Kaçalım!
Çabuk kaç.
Gir çabuk, gir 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 gir.
Aa, Dila kapat kapat.
Oh, dış ses. Boxy Boom'un içinden çıkan sesi duydun mu?
Duydum Dila.
Bozuldu kesin canım benim.
Dila bozulsa öyle ses mi çıkartır?
Bozulmamış mıdır?
Canavar sesi gibi bir şey çıkarttı.
Canavar mı? O kötü adam bir şey mi yapmıştır dış ses?
Yapmış olabilir.
Bilmiyorum ama canıma bakmam lazım. Ay canım benim.
Bak.
İnanmıyorum. Boxy Boom canavara dönüşmüş ve beni fark etti, geliyor. Kaç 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 kaç.
Ne oldu, ne oldu Dila?
Dış ses. Boxy Boom canavara dönüşmüş.
Nasıl canavara dönüşmüş?
Kocaman bir şey olmuş kutuca.
Aa, dur, oh, kapıya vuruyor.
Kapıya vuruyor. Ay dış ses kaçmam.
Dila ya gelirse? Aa, geldi. Bu ne böyle? Kocaman bir şey.
Ey, ey, kaçmam lazım.
Tamam. Hemen hemen ilerle ilerle.
Ay. Gel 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 gel.
Aa.
Dış ses nerede şu anda, nereye gitti?
Bilmiyorum Dila.
O tarafta olabilir mi?
İçeride galiba, dur bakayım. Aa, bak bu orada Dila. Elleriyle yumruklarını şey yapıyor.
Eyvah, ne yapacağız biliyor musun?
Aa, ne yapacağız peki?
3 deyince kaçacağız.
Aa, buradan mı kaçacağız?
Bir, evet aynen orada.
Tamam hadi.
1, 2, 3.
2, 3, koş!
Kaç! Oh, gel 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 gel. Gir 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 gir.
Geldim geldim Dila.
Ay dış ses, neyse ki burası var ve güvendeyiz ya.
Sana söylemiştim Dila, sen bile fark edemedin.
Doğru söylüyorsun. Boxy Boo hayatta fark edemez.
Hayatta fark etmem. Masal zannedecek bunu.
Dış ses. Aynen öyle de Boxy Boom neden dönüştü hiçbir şey anlamıyorum ben ya.
<laughs> Dila o kadar çok kolu çevirdi ki bence o yüzden dönüştü.
Saçmalama ya, o yüzden dönüşür mü?
Evet bence o yüzden.
94. kez çevirmiştim, yeni oyuncak çıkarmıştım.
95. kez çevirdi ve dönüştü.
Hayır dış ses, hayır ben yapmadım. O adam vardı ya doktor kılıklı, o yaptı kesin, bir şey yaptı Boxy Boo.
Aa, kim peki o doktor kılıklı adam?
Dış ses, şimdi anladım. Dinle. Önceden bizi kim iğne atıp bayıltmıştı? Kim seni parmak kadar küçültmüştü? Peki ya kim oyuncakları canavara dönüştürür? Tabii ki Doktor Westman. Gördüğümüz zaman anlamalıydık dış ses. Bizim hemen bir şey yapmamız lazım. Ekipman falan yok mu dış ses?
Var Dila var.
Nerede var? Nerede?
Bir dakika, şundan bir tane al ilk önce.
Dış ses bu ne ya? Ekipman diye bunu mu gösteriyorsun?
Hayır Dila, ekipman değil bu.
Buna böyle yapıyorsun, şeker çıkıyor. Bu mu yani?
Şekerim düşmüştü. Evet şekerim düşmüştü. Ver. Heh, tamam.
Nasıl? Hep acıkıyorsun, hep şekerin düşüyor.
Ekipman nerede biliyor musun?
Nerede?
Arkanı dön.
Gerçekten mi?
Yorganın altında.
Ay merak ettim, bakayım. Burada galiba, dur bakayım. Aa, kollar var burada. Bunların burada ne işi var dış ses?
Sana demiştim Dila Kent.
Çok iyiymiş. Gerçekten.
Burası dış sesin sığınağı.
Haklısın dış ses, çok.
Ha ha ha. Ah Dila, bu ses de ne?
Boxy Boo geldi galiba.
Evet, ne yapacağız peki?
Bakmamız lazım ama nasıl Nerede?
Dur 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 dur. Camım var benim.
Cam mı var? Aa, dış ses dur camdan bakayım o zaman, bekle.
Evet, sığınakta cam var. Bak hemen.
Boxy Boo burada bizi arıyor kesin dış ses. Ne yapacağız şimdi? Ay şarkısına bak ya. Bu tarafa doğru geliyor dış ses.
Aa Dila.
Müziği duyuyor musun? Çok çirkin.
Duyuyorum. Aa.
Yaklaşıyor.
Dur dur.
Arkada kal. Arkada. Ay, çok.
Aa Dila, gölgesini görüyorum.
Çıkmaz sokak. Boxy Boo! Gelme üstüme. Sen benim oyuncağımdın, hatırlamıyor musun? Yapma Ya? Dinlemiyor ki beni. Benim hemen bir şey yapmam lazım. Ne yapacağım peki? Ha, karton. Bunu devirsem hiçbir şey olmaz. Şuradan yapayım. Aa, işte bu. Oh, işe yaradı. Acaba dış ses ne yaptı? Kafasına mı vurdu?
Aa, çekin şunların üstünden ya. Aa, bu da ne? Gizli sığınağım mahvolmuş. Boxy boo seni yaktım oğlum.
Boxy Boo neredesin? Göremiyorum ki. Orada mısın? Bu bir tuzak mı bilmiyorum. Göremiyorum. Çek bakayım şuradan.
Dila, Dila, Dila ne yapıyorsun orada?
Ha, dış ses gelmişsin.
Geldim Dila.
İyi misin peki?
İyiyim, iyiyim. Sen ne yaptın?
Dış ses. İyiysen ben Boxy Boo'dan kaçtım. Bak barikat yaptım kendime.
Aa, Boxy Boo nerede peki?
Aa, bu taraftaydı ama şimdi göremiyorum. Biraz insan görürsün aslında.
Aa, bir dakika. Tamam, ineyim bakayım, bekle.
İn in. Biraz insan in in.
Bekle, bekle, bekle.
Hadi in birazcık daha.
Tamam bakıyorum Dila.
Hadi bak bak.
Hiç göremiyorum ki.
Yavaş dikkatli ol.
Tamam. Ah Dila şurada bir şey var.
Ne?
Ah Dila boxy boo burada kutu olmuş.
Dış ses dikkatli ol. Bu bir tuzak olabilir. Tekrar dönüşebilir.
Hayır hiç hareket etmiyor Dila.
Emin misin dış ses?
Evet evet eminim. Gel hadi gel.
O zaman şu barikatı kaldır.
Çıkartalım şunu.
Bir kolunu uzat.
Aa!
Aa! Ah, tamam.
Tamam gel gel gel. Bak orada valla.
Eminsin değil mi bak? Bir anda bir şey çıkmaz değil mi?
Hayır kutu şeklinde görmüyor musun?
<laughs> Aa, Boxy Boo'ma bak.
Dila dur.
Şunun güzelliği.
Bekle ben de arkasına bakayım.
Geç geç arkasına bak dış ses.
Evet.
Hiç hareket etmedi değil mi?
Ne yapacağız? Hayır hiç hareket etmiyor. Bence düzelmiş olabilir.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Bir deneyeceğim o zaman.
Ha tamam dene o zaman.
Ay, kötü müzik sesi geliyor. Dış ses kaçalım mı?
Aa! Dila!
Bu ne oldu böyle ya?
Demek benim sığınağımı yıkarsın he. Onun kolunu parçaladım Dila.
Ne yaptın sen dış ses?
Kolunu koparttım. Çevirme kolunu koparttım bak.
O da bozuldu mu yani şimdi?
<laughs> Evet bence bozuldu. <laughs>
Yani sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ama en azından canavara dönüşmedim.
Aa! Ama var ya çok komik. Kolunu kopardım onun hemen.
Dış ses. Evet ama bir şey soracağım.
Ne oldu?
Kutunun kapağı açık.
Aa!
Bir bakayım mı içine?
Neden açık Dila?
İçine bakayım mı sadece?
Bak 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 bak.
Bakayım bakayım açayım bakayım.
Aman aman dikkat et.
Aa, ne var biliyor musun içinde?
Neymiş o?
Like butonu.
Aa!
Yani ne diyor biliyor musun?
Beğen butonu.
Arkadaşlar beğenin diyor.
Evet.
Videoyu beğenin lütfen.
Beğenin.
O zaman da ses ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Hadi o zaman çak!